Bu hesaba maalesef ki şöyle bir giriş yapmak gerekiyor. Elim ağrıyor ama hani biraz daha iyileştim. Onun için sıkıntı yok. Zula Türkiye'nin, bak sıfır şaka ve sıfır dalga, hiçbir şey yok. Zula Türkiye'nin en baba, en güzel, en lüks, en böyle
Anladın mı?
hesabıyla karşınızdayım arkadaşlar. King Ferhat abinin hesabı. Bizim Ferhat abinin hesabı mükemmel bir şey ya. Zula Türkiye'nin bulup bulamadığınız en iyi hesabıyla karşınızdayım. E-spor desenleri mi dersiniz? Kadınlar günü desenleri mi dersiniz? Efsane şeyler, sınırsızlar dolu dolu dolup taşıyor böyle, dışarı dışarı dolup taşıyor. Abi şimdi size hesabı güzel bir tanıtayım. Birinci slotumuzda hemen kameramızı alalım abi şuraya ortaya. Birinci slotumuzda AUGA 3 Kadınlar Günü deseni ile birlikte M93R Kadınlar Günü deseni, Karambit Kadınlar Günü deseni, ikinci slot MPT 76 Kadınlar Günü deseni, M93R Kadınlar Günü deseni, Kelebek artı 7 Kadınlar Günü deseni, M468 Espor 2018 deseni, 2017'ymiş, çok özür dilerim. Kadınlar Günü deseni M93R'da. Sonra Ustura'da artı 7 2018 olması gerekiyor onun da deseni. Hemen bakalım. 2018'miş o. Ardından AWP artı 7 Kadınlar Günü deseni, M93R Karambit Kadınlar Günü deseni ve geliyoruz Kar 98'e. Şimdi Kar 98 şöyle bir şey arkadaşlar. Kar 98'in biliyorsunuz zaten slot 1'de Kadınlar Günü deseni var. Bir de ZSL deseni var. ZSL sezon 3. Mükemmel bir şey ya. Şuraya bakar mısın abi? Bir de şu var. Yeni gelen skin. Efsane bir şey ya. Anlatamıyorum abi ben bu hesabı kimseye. Bizim bir şöyle göstereyim. Hesapta bir şunu değiştirmek istemiyorum. Bunun da hepsi beyaz güç. Efsane bir şey. Hesabı ufak bir tanıtayım. Abi M468 sınırsız, MPT sınırsız, Kar 98 sınırsız, Karambit sınırsız, Kelebek sınırsız. Lan saymayı unuttum.
M468, MPT Kar, Karambit Kelebek, Groza, sonra Çeytak, Gölge, L111, Deagle, etti mi 10. İkili bomba, P90, Glock, Ustura, Bora, 15, TRX, AK, DSR, MPT 76S, Mateba, 20, Mehmetçik, Hançer, Chris, PP2000, Zigana, 25, Tar 21, Tek 9, Scarlet, kaç oldu? 20. Oğlum saymayı unuttuk iyice. 3, 6, 9, 12. Ya 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 tane sınırsız sadece silahı var. 28 tane sınırsız sadece silah. Şimdi şeylere bakalım, karakterlere bakalım. 1, 2, 3, 4 tane de sınırsız karakteri var. Yani istediği bütün karakterler sınırsız aslında. Mükemmel bir hesap ya, böyle bir hesap yok. Şu kartlara bakar mısınız abi? Kartlar açılırken oyun gitti. Hah, geldi. Şu kartlara bakar mısın ya? Mükemmel bir şey, mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Tadından yenmiyor, yemin ediyorum. AWP'ye bakar mısın abi? Siyah. Turkuaz siyah, üst eklenti turkuaz siyah, ön eklenti turkuaz siyah, turkuaz siyah. Abi bir şey değil mi? Mükemmel bir şey ya, şuna bakar mısın? Tabii biz bugün Kadınlar Günü desenleri ve e-spor desenleriyle oynayacağız. Şu M468'in güzelliğine bak baba ya. Bakalım. L111'imizde beyaz güç. Bu da güzel. Avugumuz da böyle. Mükemmel bir şey. Çeytağımızda bile ZVC 2018 desen var. Bu hangi desen ya? Lollipop. Kar 98. MPT.
Deagle'da yok mu böyle bir şey ya? Baba bir desen. Var, katana var da Deagle altın kullanır abi. Buraya bakar mısın ya? Zigana'da ne varmış desen olarak fırtına. Zaten bunun üstü yok diye biliyorum da. Mateba'mızda Razer desen var. M93 var. Kadınlar günü ya. Ben daha ne isteyeyim ki? Şuraya bakar mısın abi? Kadınlar günü var. Diğer kadınlar günü var. ZSL var. Var baba var. Bunda da Razer varmış. Şuna bak ya. Baba şuna bak ya. Şuna bak ya. ZSL sezon 3. Kadınlar günü kelebek desen. Sevgililer günü Kukli, Exo. Baba harika hesap ya. Vallahi bunun hakkını vermemiz lazım yani. Şimdi abi direkt oyuna geçeyim. Bu hesaplar yani bu hesapta güzel bir oynanış sergilemek istiyorum. Bu arada kaç parası var ya? 1, 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin, milyon. 2 milyon 360 bin 836. 23 milyon sandım onu. Ekstralarımız tamam. Sadece ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şunu değiştirip hızlı doğma koyabiliriz. Çünkü herkes tek nişancı gireceğiz. Harika bir hesap. Ya böyle bir hesap ben hayatımda görmedim. Kamerayı düzelteceğim şu an, biliyorum kamera biraz değişik. Abi AWP ve Kar 98'imizle oynayacağız. Hangisiyle başlasak? AWP ile başlayalım. Hemen kamerayı düzeltip oyuna başlıyoruz. En iyi silah desenleri. Ayağımı biraz şuraya alayım da. En iyi silah desenleri abi. Kesinlikle ama kesinlikle bu hesapta. Şuraya bakar mısın abi ya? Şuraya bakar mısın abi? Mezarcı eldivenlerimiz var. Kadınlar günü, kadınlar. Kadınlar günü karambitimiz var. Kadınlar günü AWP'miz var. Lan kaçma, nereye kaçıyorsun ya? Vallahi salmam seni. Şuraya bakar mısın abi ya? Mükemmel bir şey, yemin ediyorum çok güzel oynattırıyor da.
Diğer skinleri de deneyeceğiz. Adam yok. Sen bir düş bakayım baba. Sen yine düş. Hiç şeye gerek yok. Heyecana gerek yok. Mükemmel bir hesap zaten. Bir de bir güzel oynayalım şu hesapla. Ben adam göremiyorum. Neyse buradan ayrılalım. Başka bir yere gidelim. Hop. Ulan ya, ulan ya. Neyse Kar 98'e geçelim. Bu arada birisi bizi tanıdı. <laughs> Şöyle ZSL 3 desenimiz. ZSL 3 desen Kar 98'imiz. Şöyle bir ölsen bakayım canım. Sen de öl, sen de öl. Lan. Sıkıştığım yere bak ya. <laughs> Sen beni öldürmeyecektin koçum. Ulan. En nefret ettiğim şey bir yerde durmuyorlar ya, ben de kill alamıyorum. Hop şöyle geçelim. Sen öl bakayım koçum. Abo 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 abo. Ulan var ya. Efsane gidiyoruz ya. Şuraya bakar mısın? 19'a 3. Ulan niye kilimi çalıyorsun? Hayvanat.
Abone olmuş lav. Ne yaptık biz ya? Elim ayağım birbirine <laughs> dolaşıyor bazen. Alacağım o birincilik zaten benim bu oyunda da. Ulan ulan. Sana da ölür müyüm sence? Üf üf. Baba sen nasıl bir hesapsın ya? Lan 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 lan. Kardeş bak. Benim sinirlerimle asabımla oynama da. Aa, bıçakla öldük. Çok kötü oldu ama ben öcümü alırım. Ulan kardeş, ulan kardeş. Uf. Kötü vurulduk. Ama bilinsin ki sen bir öl bakayım koçum. Sen bir düş paşam. Bir de bir sonraki oyun böyle herkes tek bir şey gireceğim. Onda da güzel bir M468 ve diğer silahlarla bir yargımızı dağıtacağız. Abi oynatıyor beni ya. Abu içinden geçti. Abu. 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 <laughs> Birinciliği aldık. Tabii şimdi o birinciliği sürdürme görevi kaldı. O görev de bana zaten layık bir görev. Oy! Lan nereden sıkıyorsunuz?
Selam paşam. Merhabalar. Selam aleyküm. Lan lan lan. Abo. Vuramadık. Lan oğlum karambitin olayından nefret ediyorum ya. Kardeşim sen bir yat bakayım. Abo. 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 Sen de düş. Benim kilimi çalmak ha. Ama vuramıyorum bak kaç kişi kaçırdım böyle. Paşam. Ya sen bir öl ya. <laughs> Yeter be. Abu. Abu. Saklanırsan öldürürsün işte. Ama bak şimdi ecelin geliyor. Kardeşim. Dur ben şunu alayım. Sonra şunu alayım. Sonra abo kolum yok. Lan tam vuruyordum ya. Tam vuruyordum yemin ediyorum. Öf. Neyse orada vuramazsak burada vururuz. Sen bir öl bakayım paşam. Abo. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Ya oğlum. Az bir yerinde dur. Az bir yerinde dur. Allahümme salli ya Rabbi ya sabır.
Bir tanesi de arkamda. Lan. Arkalı önlü geliyorlar. Ölünce de dur dur dur, ben değildim, ben değildim, ben değildim o. Ulan kolum yok ya. Dur. Bir kişi daha geldi. Sen de öl. Şöyle bir reklamımızı dağıtalım. Ondan sonra uf.
Selamünaleyküm.
Merhabalar. <laughs> Ya Kar 98'de var ya, oynarken çok zorlanıyorum ya. Uf. Oğlum neredesin ya? Benim fare hassasiyeti zaten alçak. Bir de seninle uğraşıyorum. Son bir mermim kaldı. Bakalım o bir mermiyle. Abo! Ne yaptım lan ben? Neyse şu silahı acilen değişmem lazım. Çok kötü bir silah. Hemen şuradaki arkadaşımızı öldürelim. Silahını alalım. Tabi şey olsaydı daha iyi olurdu. Lan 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 lan. Ya sıçayım. Gel
Ay.
Lan arkamdaki de bana vuruyor ya. Oğlum salın lan beni. Hasbinallah. Lan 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 lan. Gel paşa. Erkeksin ya. Ha erkek. Oğlum, ulan oğlum. Ay.
Şöyle. Büyük bir ihtimal diğer silahlarla oynanış videosunu part 2 olarak yayınlayacağım. Bu videonun part 2'si olarak yayınlarım. Çünkü zaten video 20 dakikalık olmuş. Lan bir git ya. İçinden geçiyor ama ölmüyor. Bu çocuk niye böyle ya? Sadece bir tek bunda oluyor o sorun. Ay, skop açtım sandım ya. Arkamdaki bana sıkıyor ama ben kaçtım oradan. Şimdi onun eceli olmaya çalışacağım. Eyvallah kardeşim. Urdiye bu videoyu izlersen şayet kardeşim sen adamsın. Birinciliği bitireceğiz. Birinciliği alacağız. Ya birinci bitireceğiz işte. Evet bak, Urdiye gibi bir adam var, bir de İzzethane gibi bir top oğlu top var. Görüyorsunuz. Öldü. Bot oğlu bot. Ya işte botlarla uğraşıyoruz biliyor musun? Tekrar öldü bot oğlu bot. Ya yine mi sen geldin be kardeşim be?
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Git be. Vallahi seninle uğraşmaktan bıktım ya. Dilimi çalma lale. Onu da aldık. Yat aşağı it oğlu it. Ya çok güzel gidiyordum oysa ki ya.
Aha bıçak attı bana. Şerefsiz. Son kilim. Son kilimi kilo alsam. Ez. Mükemmel bir şey ya. Vallahi çok güzel bir oyun ya. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi baba? Ben ilk defa böyle bir oyundan haz alarak oynuyorum. Efsane silahlar, efsane skinler. Mükemmel bir şey. Büyük bir ihtimal dediğim gibi bu videonun devamını, yani diğer silahlarla oynanışını part 2 olarak yayınlarım büyük bir ihtimal. İsterseniz like atın, onu da çekeyim. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Mükemmel bir oynanış yaptık, sergiledik. Muah! Efsane, harikulade. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp böyle yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.